Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Süper Lig'in ilk haftasının derbi mücadelesinde Trabzonspor ile Beşiktaş arasında oynanacak dev mücadelenin öncesini değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan kanalımıza abone olmalarını, videolarımıza beğeni ve yorum yapmalarını, ayrıca kanalımızda aktif olan katıl butonuna da destek olmalarını rica ediyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok sağ ol. Süper Lig'de hasret bitiyor ve ilk haftada güzel bir mücadeleyle hasret bitecek.
Hı hı,
Hani dev bir derbi mücadelesi Trabzonspor ile Beşiktaş Pazar günü Trabzon'da karşı karşıya gelecekler Akyazı Stadında.
hı hı.
Trabzonspor geçen sene biliyorsun yüzlü yüzlü kuyruğuna kadar getirdi ama amacına ulaşamadı. Uzun yıllardan sonra şampiyon olacaktı Karadeniz ekibi temsilcisi fakat amacına ulaşamadı. Diğer tarafta Beşiktaş ise son iki sezondur sıkıntılı sezonlar geçiriyor baktığında, özellikle maddi anlamda.
Çok sıkıntılı bir sezon geçiriyor.
Geçen sene Sergen Yalçın resmen şapkadan tavşan çıkararak çok önemli bir iş yaptı. Fakat bu sezonki PAOK maçına istenen kadroyla çıkılamayınca o şapkadan çıkarılan tavşanların pek bir anlamı kalmamış oldu.
Bir de çok fazla oyuncu gitti zaten.
Hani aynen önemli isimler de kaybedildi. İlk olarak Trabzonspor'dan başlayalım istiyorum programa.
Hı hı,
Derbi mücadelesine ev sahibinden başlayalım. Trabzonspor geçen sezon çok önemli işler yaptı fakat özellikle yönetimin hatalarından şampiyonluk gitti diye düşünüyorum.
hı hı.
Hani Ünal Karaman'ın gönderilip Hüseyin Çimşir'in gelmesiyle Trabzonspor maalesef büyük bir hata yaparak şampiyonluktan oldu. Fakat Türkiye Kupası ile sezonu taçlandırdılar en azından.
Evet, hayırlı olsun dilerim tekrardan.
Eddie Newton yönetiminde. Yeni sezona da Eddie Newton'la başlayacaklar.
Bence doğru bir hamle oldu. Yani gidip yabancı oyuncuyla anlaşacaklarına şöyle 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık takımı tanıyan Newton'un kalması veya daha doğrusu teknik direktör olması bence nokta bir hamle oldu Trabzonspor için.
Sosa ve Novak gibi iki tane önemli oyuncu gitti.
Hı hı,
İkisi de İstanbul'a, Fenerbahçe'ye geldiler. Fakat yapılan önemli yabancı takviyeleri var. Özellikle Anders Trondsen, Marlon ve Flavio üçlüsü çok olumlu sinyaller verdiler hazırlık maçlarında.
hı hı,
Ayrıca Steven Plaza da geldi Real Valladolid'den.
hı hı.
Öncelikle Trabzonspor'un transferlerini nasıl değerlendiriyorsun? Giden oyuncuları da konuşalım istiyorum. Hem gelenleri hem gidenleri.
Biliyorsun sol bek için Trabzonspor Novak'ın yerine Marlon'u transfer etti.
Brezilyalı oyuncu.
Sosa'nın yerine de Flavio oldu.
Aynen.
Aynı şekilde yine Brezilyalı. Brezilya Ligi'nden geldi. Flavio zaten Samsunspor'la oynanan hazırlık maçında muhteşem oynadı. Orada zaten kumaşın ne kadar kaliteli olduğunu ve Sosa'nın yerini fazlasıyla dolduracağını gösterdi ki bir de genç bir oyuncu.
Evet.
Sosa'ya göre çok fazla genç. Onun dışında Thomsen zaten çok iyi oldu. Trondsen.
Norveç'te. Sörloth'un kankası zaten.
Norveçli. Aynen. Ayrıca ben oyuncunun kesinlikle böyle patlama yapıp transfer yapabileceğini de düşünüyorum. Çok iyi bir oyuncu ve Sorloth'la da iyi anlaşacaktır. Ayrıca orta sahadaki arkadaşlarıyla. Onun dışında Trabzonspor'un ben Bir forvet daha alacağını düşünüyorum. Sen düşünüyor musun bilmiyorum ama.
Yeni transferler için de bence Steven Plaza alt seviyede gibime geliyor.
Ya Steven Plaza iyi bir oyuncu.
Gördüğüm kadarıyla ama biraz gamsız ve ruhsuz bir oyuncu.
Steven Plaza aslında çok iyi bir oyuncu. Çok iyi, kuvvetli bir de oyuncu. Ayrıca hani ikili mücadelelerde kesinlikle yıkılmayacak bir oyuncu. Eğer senin dediğin gibi şu gamsızlık şeyini falan bırakırsa, kendini odaklarsa ya Steven Plaza da Türkiye Süper Ligi'nde Sorloth gibi skor yapabilecek kalitede bir oyuncu.
Ben yeteneğimle işi götürürüm kafasında görünüyor ama hani mücadele etmez, çalışmazsa hiçbir şey olmaz. Hele şu günümüz futbolunda.
Tabii hiçbir şey olmaz. Aynen öyle. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Trabzonspor'da hani Sorloth da gidebilir. Biliyorsun Leipzig'in bir şeyi var, ilgisi var.
Leipzig, aynen.
20 milyon euroyu fazla buluyorlar. Eğer ortada anlaşılırsa ki bence 20 milyon euro Sorloth için gayet iyi bir rakam.
Uygun bence de.
Yani Leipzig o kadar oyunculara fazla rakamlar verirken gidip burada Sorloth'a 20 milyona fazla demesi de bana bir garip geldi. Belki de Türkiye Ligi'nin hani transferleri fazla yüksek olmuyor ya, onu mu kullanmaya çalışıyorlar?
Maalesef. Ben de o düşüncedeyim senle.
Bence öyledir büyük ihtimalle. O yüzden Sorloth giderse Trabzonspor'un bir forvet değil iki forvet alması lazım olacak. O yüzden Trabzonspor şimdiden bir forvet transferi bence yapması lazım. Çünkü Steven Plaza senin dediğin gibi eğer öyle bir sıkıntı yaratırsa Trabzonspor yine sıkıntı yaşayabilir o konuda ki Trabzonspor'un artık bu sezon bence şampiyonluğun Fenerbahçe ile beraber en büyük adaylarından birisi. Hani Galatasaray geçen sezonki gibi oran vermiyorum şampiyonluk yolunda. Başakşehir zaten kırılacak Şampiyonlar Ligi'nden dolayı.
Tabii.
Fenerbahçe tek kulvarda oynuyor. Trabzonspor tek kulvarda oynayacak. Yani Türkiye Kupası'nı saymıyorum.
Çok büyük avantaj bu.
Bunlar avantaj. O yüzden Trabzonspor'un kesinlikle eksik noktalarını doldurması gerekiyor.
Ha, ben de seninle aynı düşüncedeyim.
Bir de bir tane daha sol bek lazım. Alternatif. Geçen sezon bunun sıkıntısını yaşadılar.
Ve Abdurrahim Dursun yetersiz.
Yetersiz.
Samsun hazırlık maçında da gördük. Açtığı tüm ortalar rakibin kafasına gidiyor. Hani kendi arkadaşından çok.
Ya onu da geç. Bütün oyuncuları arkaya kaçırdı yani.
Tabii. Forvet konusunda şöyle hani sen bana sordun ya Trabzonspor forvet alır mı diye almalı mı diye.
Hı hı.
Bence almalı şundan dolayı Ekuban'la Nwakaeme'yi oraya çekerim diye güvenirlerse özellikle Ekuban'ı.
Olmaz.
Ekuban geçen sene bir sakatlandı biliyorsun. Hatta iki kere sakatlandı. Orada çok fena patladılar olumsuz anlamda. Kesinlikle bir forvet transferi şart.
Hı hı.
Ben Plaza'yı bilmiyorum. Hani Valladolid'den de bildiğimiz için Plaza gamsız bir oyuncu. Hani Tronsen, Marlon ve Flavio tamam üçü de çok katkı verecek.
Hı hı.
Ama benim Plaza'dan çok umudum yok. Belki Eddie Newton onu adam ederse.
Ya ben aynen ya Plaza çok iyi bir oyuncu. Yeteneği var. İş yapabilecek bir oyuncu ama senin dediğin gibi gamsızlığı tutarsa yani takım içinde huzursuzluk da yaratabilir. Bir de Abdülkadir Ömür de sakatlandı ayrıca biliyorsun.
Tabii.
Tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Ama ciddi bir şey yok. Antrenmana çıktı.
Evet ama yani çok fazla sakatlanıyor Abdülkadir Ömür de biliyorsun.
Maalesef.
Geçen sezon iki defa sakatlandı. Bu sezonda böyle başladı. Yine sakatlık olursa artık Abdülkadir Ömür için de forma şansı zor olur yani öyle söyleyeyim sana.
Ya Abdülkadir bu sene yine Trabzonspor'un en önemli silahlarından biri olacak.
Kesinlikle.
O çok net gözüküyor. Peki Trabzonspor'u hem Samsun hem de Rize maçlarında nasıl buldun?
Hemşerileriyle oynadı. Aynı bölgeden iki takımla. Gerçi bu pandemi döneminden sonra takımlar zaten maalesef yurt dışına da gidemedikleri için kamplarda anca bir hazırlık maçı yapabilen takımlarımız oldu.
Kendi bölgeden takımları aynen.
Genelde hep kendi bölgelerindeki takımlarla hazırlık maçları yapmaya çalıştı çoğu takımımız. Nasıl buldun Rize ve Samsun maçlarını Trabzon'un?
Ya Rize maçında hiç hazır bulmadım. Şey pardon, Rize diyorum. Samsunspor maçında hiç hazır bulmadım.
Samsun maçını.
Zaten izledik maçı. Herkes aynı görüşte bizde. Ama Rizespor maçında biraz daha toparlanma sinyalleri verdi. Fakat savunmada da ciddi sıkıntısı vardı Rize maçında biliyorsun.
Aynen.
Evlere şenlikti yani.
Edgar L için ne diyeceksin?
Geçen sezon gönderilmesinin yanlış olduğunu söylemiştik. Edgar Ley'nin kalması gerektiğini söylemiştik. Bence Edgar Ley iyi bir oyuncu ki Feyenoord'da da çok iyi oynadı biliyorsun.
Da Costa gözden çıkarıldı. Malatya'nın istediği söyleniyor.
Evet. Ya Da Costa da yaştan dolayı artık yaşı ilerledi. Hani o hamleyi de yanlış demiyorum. Bence doğru yani.
Ya Hırvat stoper Simunovic'in adı geçiyordu. Olsaydı iyi olabilirdi.
O gelirse muhteşem olur. Celtic'te oynayabiliyorsun.
Zenit'te oynayan Yordan Osorio gelecek gibi stopere. Kiralık olarak onunla ilgileniyorlar.
Ya o oyuncunun iyi olacağını düşünüyor musun? Ben Simonov için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ben de Simunovic'in daha iyi olduğu düşüncesindeyim. Ya Trabzonspor'un zaten geçen seneden iyi bir kadrosu vardı.
Hı hı.
Sosa'nın gitmesini kayıp olarak görmüyorum. Zaten pandemi arasından sonra Sosa hiçbir şey yapmadı.
Ben de görmüyorum.
Novak da belki de Trabzon'dan gittiğine pişman olabilir. Şu an Caner çok formda. Novak'ın Fenerbahçe'de direkt ilk 11 oynayacağına inanmıyorum.
Hı hı.
Şu an için.
Ya Novak şu anda Trabzonspor'da olsaydı yine o ilk 11'de oynayacaktı.
Yeri garantiydi. Rakibi yoktu zaten.
Novak yanlış yaptı bence. Novak Trabzonspor'da kalması gerekiyordu. Fenerbahçe'de de şöyle bir şey var. Hani parayı biraz daha fazla alıyor maaş olarak. Belki de o yüzden tercih etti. Bilemiyoruz.
Zaten Novak gitmese Marlon gelmeyecekti, o net yani.
Aynen. Ama bir tane de yine sol bek lazımdı oraya.
Sol beke. Yerli olabilirdi.
Tabii.
Ben de öyle düşünüyorum.
Beş...
Beşiktaş'a geçelim istersen.
Evet.
Şimdi sezona bir PAOK eşleşmesinde alınan mağlubiyetle başladı Beşiktaş biliyorsun.
3-1.
Ardından işte bu League of Legends Cup ve önce Sivas'la ardından Antalya ile iki maç oynadı Vodafone'da. Sivas maçında 10 kişi kaldı tabii ki Sivasspor da iyi bir takım. Hani Sivasspor ligimizin en iyi takımlarından biri. Böyle bir takıma karşı 60 dakika 10 kişi oynayınca yenilmek bence çok doğal.
Hı hı.
Antalya maçında ama gayet iyi oynadı Beşiktaş ve özellikle Hasic'le Atakan çok ümit verdi genç oyuncular. Ama Beşiktaş'ın şu an net bir kadro eksikliği var.
Hı hı.
Yanlış yapılan hamleler de var. Mesela Enzo Rocco Antalya maçında çok iyi oynandı. Roco'yla yolları ayırdılar. Yedekte stoper yok.
Karagümrük'e gidecek büyük ihtimalle.
Gitti zaten, hatta anlaşılmış, az önce baktım.
Anlaşıldı. Aynen. Hı hı.
Onun dışında baktığında mesela N'Koudou bir maç var, 5 maç yok.
Hep sakatlanıyor, istikrar yok.
Lens tam bir facia Fenerbahçe'den geldiğinden beri.
Hı hı.
Beşiktaş'ı sence nasıl bir sezon bekliyor? Forvet yok baktığında. Ya Beşiktaş'ın çok büyük eksikleri var. Ayrıca PAOK maçı çok büyük hayal kırıklığı oldu. Eğer Trabzon'da da kötü bir başlangıç yaparlarsa Beşiktaş bence ilk haftadan karışabilir. Senin yorumun ne olur?
Hı hı. Ya şimdi Beşiktaş'ta şöyle bir sıkıntı var. Zaten çok fazla oyuncu gitti bir. İkincisi zaten gitmese bile bu takıma takviye lazımdı. Çok çok yaşlı bir takım var.
Belki yaşlı oyuncular gitti işte Gökhan Gönül, Caner, Burak Yılmaz gibi ama Burak Yılmaz kalmalıydı bana göre ki
Ya Burak Yılmaz 35 yaşında Fransa Ligi'nde asist yapıyor.
aynen. Burak Yılmaz zaten hep söylüyoruz Türkiye Ligi'nin en iyi golcüsü son yılların.
Aynen.
O yüzden Burak Yılmaz'ın bir tane daha alternatifi bir oyuncu yok Türkiye Ligi'nde.
Yok. Milli takımımızda da yok.
Üst anlamda. Yok.
Sırbistan maçında gördün. 10 kişi kaldı rakip.
Gol atamadık.
Rezil bir futbol oynadık.
Aynen öyle. Onun dışında Dorukhan Toköz'ün yapmış olduğu kırmızı kart pozisyonu bana göre sorunsuzluk. Yani bu kadar olmaz. Hazırlık maçında kırmızı kart görüyorsun.
Ya zaten Dorukhan'ın kafası Beşiktaş'ta değil. Dorukhan gidecek.
Geçen sezon Fenerbahçe ile adı geçerken orada yine ayrışmıştık seninle.
Bu sezon sözleşmesi bitiyor.
Sen dedin ki Dorukhan Fenerbahçe için iyi olur diyordun. Ben diyordum ki sana o zaman da ya Dorukhan kendisine bakmayan bir oyuncu.
Ya Doruk
Çok sakatlanıyor bir. İkincisi zaten Dorukhan daha Beşiktaş'ta ne yaptı ki Fenerbahçe'ye transfer olacak?
zaten özel yaşantısı da sıkıntılı şu an Dorukhan'ın.
Aynen yani bizim Türkiye Ligi'ndeki oyuncularda böyle sıkıntı var. Yani geldikleri mevkinin yani buldukları şansın kıymetini bilmiyorlar.
Ben oldum havasına giriyorlar.
Dorukhan da aynen Dorukhan da bunun sıkıntısını yaşıyor. Sergen Yalçın da büyük tepki gösterdi bu kırmızı karta.
Açıkçası şu an Sergen Yalçın'ın işi zor. Hani gözüken o.
Zor. Çok zor hem de.
Elinde iyi bir malzeme yok.
İki tane forvet lazım bir kere kafadan.
Ya Beşiktaş sence şöyle bir şey yapamaz mı? Elinde kaliteli genç oyuncular var. Türk yerli oyuncular.
Ya bunda hedefe gidemezsin ama.
Yok şunu diyebilir diyemez mi Beşiktaş? Biz fedaya gidiyoruz. Çok borcumuz var.
Hı hı.
Genç oyun. Mesela Hasic iyi bir oyuncu. Atakan iyi oyuncu. Bu oyunculardan iyi paralar kazanabilir Beşiktaş.
Ya sana
Ersin iyi bir kaleci. Alpay Çelebi var genç stoper Türk. Mesela Fatih gibi bir oyuncuyu verip Wellington'u almak bence büyük aptallık.
o zaten çok büyük yanlıştı.
Alanya Fatih'ten kesin para kazanacak yani.
Hı hı. Ben şunu söyleyeceğim.
Banko.
Şimdi saymış olduğun Hasic işte Atakan Üner bu oyuncular ama hedefe gidemezsin. Ama Beşiktaş yönetimi çıkıp derse ki biz bu kadroyla şampiyonluğu oynayamayız. Bizim kadromuz yetmez.
Evet bunu söyleyecek zaten.
Bunu söylersen bunu yapabilirsin. Bunu söylemezsen bunu yapamazsın.
Tamam. Bunu söylemeleri gerekiyor.
İşte söylemezse yapamazsın ama.
E Beşiktaş N'Koudou'yla da hedefe gidemez. Lens'e de gidemez.
Gidemez zaten, bunu biz hep söylüyoruz. Lens'e nereye gideceksin? Adamın göbeği olmuş.
Aynen.
Kendisinden önde gidiyor yani.
3-4 tane tecrübeli oyuncuyu tutacak Beşiktaş, 7 tane genç oyuncuyla oynayacak mesela.
Ya kesinlikle öyle olması lazım. Ya Beşiktaş zaten geçen sezon bittiği zaman da şunu diyecekti.
Açıklayacak bunu söyleyecek.
Bizim takımımız yaşlı. Birkaç oyuncuyla yolları ayıracağız. Yeni sezonda genç oyuncularla oynayacağız ve bizden bu sezon hatta belki de iki sezon şampiyonluk beklemeyin diyecekti.
Aynen öyle. Elinde Rıdvan gibi bir oyuncu varken bence N'Sakala'yı almak da gereksizdi. N'Sakala'nın hücum yönü sıfır. Hiç yok.
Aynen.
Bunu söyledim zaten ilk geldiğinde de.
Bir de yaşı ileri zaten.
Wellington zaten facia bir transfer oldu.
Hı hı.
32 yaşında.
Ya Wellington'un gelmesi zaten büyük hata. Wellington'un ne işi var takımda?
Rocco bence ondan iyi bir oyuncuydu. Emir'inden kurtulmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ya Beşiktaş çok sıkıntılı ve işte Atiba hala 38 yaşındaki Atiba takımın en iyi oyuncularından biri.
Ben geçen sezon konuştuğumuz zaman da ne demiştim sana?
Düşün yani.
Atiba'yı herkese tek geçerim.
Aynen Atiba istikrarlı. Oğuzhan'dan bu sene bir şeyler bekliyor musun? Sergen Yalçın onda Ozan Tufan gibi futbola döndürebilir mi?
Ben Oğuzhan'dan hiçbir şey beklemiyorum. Yok. Oğuzhan'dan hiçbir şey beklemiyorum.
Ya çok sıkıntılı bir Beşiktaş var maalesef bu sene. Peki bu maçla alakalı görüşün ne?
Trabzonspor eğer Samsunspor maçındaki performansının üstüne çıkarsa onu da Samsun.
Rize maçı mı Samsun mu?
Bir de Rize maçını da katacağım. Rize maçında da savunma sıkıntılarını hallederse Trabzonspor %65'e %35 önde. Yani net favori gibi duruyor ama Trabzonspor da hazır değil.
Ya ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Ama Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum ben de aynı şekilde senin gibi ama hazır değil. Trabzonspor bu fırsatı kaçırmaması lazım. Beşiktaş'ı böyle yakalamışken.
Kesinlikle ben de o düşüncedeyim. Zaten Beşiktaş'ta şu an hani baktığında oyuncuların kafaları da karışık.
Hı hı.
Ödemeleri de alamıyorlar.
Aynen.
Sıkıntı bayağı var.
Hı hı.
Ben Trabzonspor kazanır diyorum.
Ben de kazanır diyorum. Trabzonspor'un kazanması da lazım. Çünkü rakibi böyle yakalamışken ve takım olgusunu yakalamak istiyorsa ve şampiyon olmak istiyorsa ilk haftadan ve derbi maçından galibiyetler araması gerekiyor.
Tabii. Aynen öyle. Son olarak ekleyeceğim bir şey var mı?
Her iki takıma da başarılar diliyoruz derbi mücadelesinde. Sezonun açılış maçı olacak. İnşallah kazasız belasız bir maç olur ve VAR hataları olmaz diyoruz.
İnşallah.
Hakem hataları olmaz diyoruz.
Aynen.
İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayan herkesten abonelik. Ayrıca beğeni ve yorum bekliyoruz. Ayrıca katıl butonumuz aktif oldu. Oraya da desteklerinizi bekliyoruz. Trabzonspor ve Beşiktaş taraftarlarından.
Ayrıca bir de internet hesaplarımızdan, yani sosyal medya hesaplarımızdan Twitter, Instagram ve Facebook'tan da bizi takip edebilirsiniz.
Sosyal medya hesaplarımızdan. Aynen. Instagram'dan sürekli duyurular yapıyoruz. İşte yapılacak videolar, programlar ve oradan canlı yayınlar yapıyoruz.
Aynen.
Oradan da bizi takip edebilirler.
Teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Bir dahaki programda görüşmek üzere. Sağ ol.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Süper Lig'in ilk haftasında oynanacak derbi mücadelesinde Trabzonspor ile Beşiktaş arasındaki karşılaşmanın öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.